Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte tartolet yapacağız. İsterseniz hemen geçelim. Öncelikle ellerimizi yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 250 gram tereyağı var. Bunu boşaltıyoruz. Ve arkadaşlar, bir tane yumurtamız var. Bir tane yumurtayı da boşaltıyoruz. 2 su bardağı un boşaltacağız. 2 su bardağı un ve 1 su bardağı da nişastası boşaltacağız. Yarım çay kaşığı da kabartma tozu. Şu kadar yeterli. Şimdi bunları yoğuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Bunu 12 parçaya bölüp şöyle yağladığımız kabımızın içine koyacağız.
Öncelikle bunu böyle yapıyoruz. Böyle bastırıyoruz ince olacak şekilde. Bayağı ince olması gerekiyor çünkü. Şöyle göstereyim size. Da inceliğini de göstereyim. Bunu böyle koyduk ya arkadaşlar. Böyle bir güzel yerleştiriyoruz. Sonra böyle parmak hizasında böyle yapıyoruz arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları bu şekilde soktuk. Böyle yaptık. Şimdi ben bunları üçer tane çatallayacağım. Niye diye soracak olursanız kabarmasın diye. 1, 3. Evet arkadaşlar, şimdi bunu fırınımıza atıyoruz. Fırından sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bugün gördüğünüz şeyi 1,5 bardak un koyacağız. Bir ve buçuk. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun içinde tam bir bardak ölçüyle bir yemek kaşığı mısır nişastamız var. Bunu da döktük. Ve bir çay bardağı şeker. Bunu da döktük. Gördüğünüz gibi 2 süt bardak süt. Ve arkadaşlar bunları karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bunları böyle karıştırıyoruz. Türlerini ezelim. Şimdi bunu gördüğünüz gibi alıyoruz. Ocağa koyuyoruz. Ve bunun altını yaktık. Şimdi arkadaşlar bunu dilerseniz pişmesini bekleyelim.
Arkadaşlar kremamızın kıvamı böyle oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar biz bunu soğumaya bırakacağız. Soğumaya bırak, yani soğuduktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tartoletlerimizi soğumaya bıraktık. Şimdi bunu kremasını hazırlayacağız. Şunları bir kenara çekelim. Bunu önümüze alalım. Ve bunun içine bir paket krem şantimizi dökeceğiz. Bunun kenarlaşma yeri var. Ben bir denemek için yapayım dedim. Gördüğünüz gibi krem şantimizi içine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları iyi bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karıştırdık. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra buraya bu şekil diziyoruz. Biraz çıkması zor oluyor ama. Bunları böyle çıkartıyoruz. Bunları da böyle çıkarıyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci parçamıza geçiyoruz. İkinci parçamızı da koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları böyle gördüğünüz gibi dizdik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu krem şantimizi içine Koyuyoruz. Böyle böyle hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, şöyle bir kremamız arttı. Artan kremayı da üstlerine dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, tartoletimiz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunun süsü için çikolata sosu kullanacağım. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır ve herkese afiyet olsun.